Evet, konut sektörünü konuşacağız. Konut sektöründe son bir yılda fiyatlar e, füze hızıyla yukarı doğru gidiyor. Hem kiralamada hem satın almada hem birinci elde hem ipotekli satışlarda hem de ikinci elde aynı durumu görüyoruz. Yakın zaman önce Çevre ve Şehircilik Bakanlığı TOKİ'nin işbirliğiyle yeni bir konut seferberliği başlattı. Kamu bankaları öncülük ediyorlar ve sıfır nokta altmış dokuzluk faizlere kadar oranlarda krediler veriliyor. Şu anda orta sınıfın konut sahibi edinilmesi ile ilgili önemli bir projenin tam ortasındayız. Bu ve benzeri pek çok şeyi konuşacağız. Sorularınız varsa onları da yanıtlamaya hazırız. Şu anda Neva Prestij Yapı Yönetim Kurulu Başkanı Mehmet Öztürk bizimle birlikte. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Ali Bey, iyi yayınlar.
Şimdi biraz bize şirketinizden bahsetmenizi rica ediyorum. Neva e, Prestij Yapı e, ne zaman kuruldu, neler yapıyorsunuz? E, on beş binden fazla birimi yapmışsınız. Yani on beş bin konut en azından. Bunun dışında pek çok üst yapı projelerini de imza attığınızı biliyoruz. Pek çok konut inşaatının yanı sıra otel inşaatı, tesis inşaatı da yaptığınızı biliyoruz. Biraz bize Neva İnşaat'tan bahsedin. Sonra e, konut sektörünü ayrıca konuşacağız.
Evet, bizim şirketimiz bir aile şirketi. bin dokuz yüz seksenli yıllarda babamız Yüksel Öztürk'ün kurduğu bir şirket. Babamız ilk toplu konut üretimleri başladı. Yani TOKİ'nin ilk kurulduğu yıllarda göçmen blokları, bu Bulgaristan'dan gelen göç dalgasıyla o bin dokuz yüz doksanlarda bu konutlardan yaparak konut sektörüne başladı.
Kaç yıllarında bu dediğiniz? doksanlarda.
Ondan sonra kooperatifçiliğin hızlı olduğu dönemlerde Antalya, Ayvalık, Ankara'da büyük kooperatif projeleri yaptık. Kooperatifçiliğin ucuz kredilerin başladığı iki binli yıllardan sonra bitmesiyle biz de yapsat ve büyük site konut projelerine başladık. Halen bu şekilde büyük siteler, konut projeleri, bunların yapımına devam ediyoruz. Pandemiyle beraber de yazlık konut üretimine ağırlık verdik. Çünkü insanlar biraz otellerden uzak kaçmaya başladı hijyenden dolayı.
Tabii.
Yaklaşık dört yıldır da Ege bölgesi ve Karadeniz'de yazlık konutlar üretmekteyiz.
Peki, bugüne kadar yaptığınız projelerden birkaçından söz etmenizi rica ediyorum. Bir de bu yıl, yani içinde bulunduğumuz yıl yeni başlayacağınız projeler varsa onlardan da biraz bahsederseniz.
Evet, mesela şu an bizim Ankara'da yeni bitirdiğimiz projemiz Nevadium Batıkent projemizde yedi yüz altmış dört daire ve otuz altı dükkan vardı.
Batıkent'te mi yapıyorsunuz?
Evet, Batıkent'te. Bu projemizde biz Ankara'da birkaç projemizde daha uygulamıştık. İnsanlarda böyle Ankara'da deniz olmadığı için havuza bir özlem vardı.
Evet.
Ankara gibi bir yerde projelerimize havuzlar, aquaparklar koyduk. Yetişkin havuzları, çocuk havuzları. Herkes Ankara'da havuzlu bir site olur mu? Sezon kısa, nasıl girecekler falan diyordu. Yaz boyu dört beş ay burada havuzlu sitelerimiz çok tutuldu. Sonra bir iki projemizde daha yine aquaparklı projeler yaptık. Artık pandemi başlayınca Ankara'da ev sahibi yaptığımız on beş bin kişi Bizi artık yazlıkla sahibi yap dediler. Fakat Ege bölgesine çıktığımızda arazi bulmanın zor olduğunu gördük. Genelde hep arkeolojik ve doğaüstü olduğu için.
Tabii.
O yüzden arsa fiyatları çok yüksekti. Yine orada uygun ev sahibi yapabilmek için kooperatif sistemiyle araziler aldırıp kendimizde kat karşılığı yaparak müşterilerimizi uygun fiyatlara ev sahibi yaptık.
Yani siz e, arsa sahipleriyle daha çok müşterek yapmaya çalışıyorsunuz. Bunu tıpkı e, TOKİ'nin ya da Emlak Gayrimenkul Yatırım Ortakları'nın hasılat paylaşımı benzeri bir model mi izliyor?
O şekilde yaptıklarımız da var. Yani gerçek bir G O'yu aslında uyguluyoruz. Onun dışında yine satın alma ve kat karşılığı projeler de yapıyoruz.
Peki gelelim konut sektörüne. Nasıl bir tablo var konut sektöründe? Şöyle bize bir konut sektörünün altından girip üstünden çıkın bakalım.
Ya konut sektöründe tabii gündemimizdeki konu şu an sıfır altmış dokuzluk krediler. Ya bizim bu inşaat sektörü olarak meslektaşlarımızla da konuştuğumuzda ya bu kredinin sektöre de sorularak yapılmasıydı. Çünkü çok daraltılmış bir kredi sistemi var. Ya bize son bu kredi açıklandı açıklandı beş yüzün üzerinde başvuru oldu. Sadece bir kişinin şartları uyuyor.
Bir kişi.
Evet, beş yüzde bir.
beş yüzde bir.
Şartlar ya oturduğu yer tutmuyor ya maaşı tutmuyor, gelir düzeyi, yani bir yıl o şehirde oturma zorunluluğu gibi kıstaslar var. Ben şimdi bu krediye başvuruda biraz düşük kalınacağını düşündüğümden hükümetimizin bu krediyi biraz gevşeteceğini, şartlarını hafifleteceğini düşünüyorum.
Ne yapmak lazım peki? Bu bence önemli bir oran. Yani bu söylediğiniz beş yüzde bir hakikaten e, neredeyse projenin e, işlevsiz kalması, çalışmaması gibi bir sonuca gidecek. Öyle gözüküyor. Yani sizin yaşadığınız şey aynı zamanda diğer inşaat firmaları için de geçerli diye düşünüyorum. Acaba diğerlerinde farklı durum olabilir mi?
Ya, ya biz genelde bütün büyük küçük bütün firmalarla bağlantımız var.
Onlarda nasıl durum?
Hepsiyle görüştük, hepsi aynı şekilde.
Hepsi aynı.
Çok az kişinin şartları uyuyor. Ya mesela en önemli şey, Türkiye'de bir deprem gerçeği var. Yani deprem beklentisindeyiz. Yani kanun, yani kredinin kanunu şartları diyor ki hiç evi olmamalı. Fakat şu eklenebilirdi. Depremden önce çürük yapıda oturan insanlar da yeni eve geçmek için bu krediyi kullanmalı.
Evet. Tabii.
Aslında en önemli şey bu. Yani hiç evi olmayan birinin, ailesiyle oturan birinin ev sahibi olması da önemli ama ülkemizde İzmir ve İstanbul'da çok büyük bir deprem gerçeği var. Onlara öncelik tanınabilirdi. Çünkü kentsel dönüşüm de aynı bu kredi gibi yine sektör bize sorulmadan yapıldı. Yani kentsel dönüşüm de bu yüzden hızla ilerlemiyor. Kentsel dönüşümde mesela bizim Kartal'da bir projemiz var. Tam bir buçuk yıldır resmi prosedürlerle uğraşıyoruz. E zaten eski ev sahiplerinden imza toplamak gibi zorlu bir süreç var. Onu topladıktan sonra bakanlık ve belediyelerde işler yavaş ilerliyor. Yine bu kredi de sektöre sorulsaydı biz en önce bu kredinin depremde riskli ev sahiplerine verilmesini tavsiye ederdik.
O zaman sistem çalışmayacak öyle gözüküyor. Ben böyle ilk açıklandığı zaman büyük bir devrimsel hamle gibi gördüm ama şimdi siz diyorsunuz ki beş yüzde bir. Dolayısıyla hani size denk gelenin bu olduğunu düşünüyorum. Çok iyimser bir ihtimalle. İşte beş yüzde beş bin olduğunu kabul edelim. Yani şey yüzde, yüzde beş olduğunu kabul edelim. O bile yetersiz. Yani bu projenin amacına ulaşabilmesi için mutlak surette dediğiniz gibi bazı iyileştirici şeyler yapmak lazım.
E, tabii insanların şartlarını hafifletmek gerekiyor. İnsanların şartlarının hafifletilmesi yanında şu an konutlarımız zaten az sayıda üretildi. Birçok firma konut sektöründen çekildi, başka yönlere çevirdiler. İnşaat firmaların birçoğu reklamlarda görüyorsunuzdur. Karadağ'da, Amerika'da projeler yapmaya başladı.
Evet, İngiltere'de tabii pek çok yerde.
Çünkü Türkiye'de kazançlar, evler bize pahalı geliyor ama kazançlar o kadar yüksek değil. En azından bu kriz döneminde yani konut fiyatlarını dizginleyebilmek için devletimizin yapabileceği adımlar vardı. Yine bunu da sektörümüze sorsalardı, bunda bizim katkımız olurdu. Mesela bir konut, bir milyon liralık bir konut ürettiğinizde yüzde yirmi iki gelir vergisi ödüyorsunuz. E, aldığınız malzemeler yüzde on sekiz K D V'li, yüzde sekiz ile on sekiz arasında değişen metrekare göre K D V'ler ödüyoruz.
Evet.
yüzde iki alıcıdan, yüzde iki satıcıdan tapu harcı var. Yani toplamda yüzde otuz beş ile kırk dört arası bir vergi ödeniyor bir milyonluk konutta. En azından bu geçiş döneminde gelir kurumlar vergisi makul düzeye gelebilirdi. Tapu harçları daha önceki iki bin on bir krizinde tapu harçları yüzde bire düşmüştü. O yüzde üç gibi bir etki de yapsa fayda etmişti. En azından konut, küçük konutlar, yüz kırk dokuz metrenin altındaki konutlarda K D V oranı bir iken sekize çıktı. Bu tekrar bire inerse yüz kırk dokuz metrenin altı zaten orta gelirlinin alacağı konutlar.
Evet.
En azından bir geçici olarak K D V indirimiyle bu yüzde kırk dörtlük vergi tahsil edilebilir düzeye inerse konut fiyatlarında da gevşeme olur.
Peki şöyle sırayla gidelim. Demin e, anlattığınız o parçalı olarak anlattığınız şeyi şimdi derli toplu bir şekilde şey yapalım. Mesela siz bir konut sektöründeki bir oyuncu olarak size bırakılsa, de, dense ki yeni bir e, konut seferberliği başlatıyoruz. Bu konut seferberliğini şöyle yapın diye bize bir çözümler listesi sunmanızı rica ediyorum. Yani vergiyle ilgili e, şey konuları tekrar alabilirsiniz e, baştan. İkincisi konut sahipliği ile ilgili biraz önce sözünü ettiğiniz o ayrıntı çok önemliydi. Yani ilk kez konut sahibi olacaklar dediğiniz zaman ortada e, insan bulamıyorsunuz. Şimdi Kocaeli'nden, Sakarya'dan Trakya'ya kadar, e, Tekirdağ'a kadar olan bir deprem hattı var. E, Batı Anadolu'da da benzeri bir hat var. E, Doğu Anadolu fay hattı var. Yani bütün buralarda şu ya da bu şekilde son yirmi yılda, son otuz yılda depremler oldu. Dolayısıyla o depremlerden dolayı zarar gören, oturulamaz durumda olmayıp hafif hasarlı olan konut sahiplerine de bu ayrıcalığın tanınması gerekiyor. Yani bize bir reçete sunmanızı istiyorum.
İdeal bir konut seferberliği yapılabilmesi için neler olması gerektiğini düşünüyorsunuz? Siz kendinizi otoritenin yerine koyun ve ona göre bize önerilerde bulunun bakalım.
Evet, ilk önce bahsettiğim gibi yüzde kırk dört gibi ağır bir vergi yükü var.
Bu kaça inmeli?
Ya bu şöyle, tahsil edilemeyen vergi, vergi değildir. Yani yüzde yirmi iki gibi bir gelir vergisi, yüzde on sekiz gibi bir K D V, yüzde dört gibi tapu harcı çok yüksek. Totalde yüzde kırk dört. Gerçekçi olalım.
Ne olmalı toplam oran?
Yani şimdi yani belki televizyonda bahsedilmeyecek bir şey ama hayatın gerçeği. İnsanlarımız neye başvuruyor bu kadar yüksek vergi ödememek için? on milyona aldığı evi iki milyon lira gösteriyor.
Tabii.
Mecbur yüzde dört tapu harcını denkleyemiyor. yüzde yirmi iki K D gelir vergisi, yüzde on sekiz vergi ödeyemiyor.
Ve bu piyasa böyle çalışıyor, değil mi?
Yani müteahhit firmalar da bundan kaçınmak zorunda kalıyor.
Tabii.
Alıcılar da kaçınmak zorunda kalıyor. E ne oluyor? Vergiler uygun oranlı olsa insanlar niye devletinden vergiyi kaçınmak zorunda kalsın? Yani tahsil edilebilir düzeyde bir vergi olsa, totalde yüzde on gibi bir vergi olsa, tapu harcı, gelir vergisi, K D V gibi kimse kaçmaz.
Kimse kaçmaz.
Herkes gönüllü getirir, vergisini yatırır, yatırır. Yani vatandaş da bu duruma düşmek zorunda kalmaz. En önce vergi düzenlemesinin gerçekleşmesi gerekiyor. Dediğim gibi kentsel dönüşüme öncelik verilmesi lazım. Evi yıkılacak düzeyde olan İzmir'de ve İstanbul'da birçok vatandaşımız büyük depremden beri aradan bu kadar yıl geçmiş, halen yeni evlerine kavuşamadılar. Çürük yapılarda oturuyorlar. Onlara daha bir öncelik tanınabilirdi. İkinci fiyatların artmasına sebebiyet veren, biz de satıyoruz. Yabancı satışlarımız çok iyi.
Yani ikinci el piyasadan mı bahsediyorsunuz?
Evet.
Evet.
Yo, ticari yani olarak yani yabancıya satışlar şu an İstanbul'da, tüm Türkiye'de çok popüler. Yani biz şu an faizlerin yüksek olması, insanlara kredi kullandıramadığımız için hepimiz yurt dışı pazarlara açıldık. Şu an inşaat sektörü yabancıya satışla ayakta duruyor. Yani mesela İstanbul daha ne kadar bu kadar yük taşıyacak? En azından İstanbul'da benim de projem var. Biz de yabancıya satış yapıyoruz. Ama yabancıya satış da artık İstanbul'da sınırlandırılmalı. E, firmalar yabancıya satı-, satamayınca ne yapacak? Yerli tüketicinin alacağı şartlar kendinden oluşacak. Ama şu an ne inşaat sektörü ne devletimiz yerli tüketici için, konutun cazipleşmesi için bu faiz kampanyası dışında bir şey yapmadı.
E peki orta sınıfın konut sahibi yapılmasıyla ilgili proje denildi. Dolayısıyla orta sınıf herhalde konut sahibi olamayacak. Zaten çok yoksul kesimlerin konut sahibi olması hayal. Öyle görüyorum ben. Yani iki milyon lirayı denkleştirmek şu anda çok zor. Kaldı ki İstanbul'da iki milyon liralık konut yok. Yani birinci el konut piyasasına girdiğimizde iki milyon lira yani çok denk gelebilir mi bilmiyorum. Var mı iki milyon liralık konut?
İstanbul'un dışında eski evler var. Eski evlere de bu krediler verilmiyor.
Nerelerde mesela?
Yani bir Tuzla'ya, Pendik'e,
Yok, birinci el ve ilk projeden bahsediyorum.
birinci elde o fiyatlara İstanbul'da konut yok. Sadece arsa payı zaten iki milyon seviyesinde İstanbul'da bir dairenin. Üzerine de bir milyona, bir buçuk milyona daireyi mal ettiğinizde üç buçuğa mal oluyor. Müteahhidin karı, yüzde kırk dörtlük vergiyi ekleyince zaten beş milyon liralara ulaşıyor. O yüzden İstanbul'da beş milyonun altında konut yok.
Peki e, o zaman Çevre Bakanlığı'nın bu konunun üzerine ayrıca çalışması lazım. Yani şu ana kadar anlattıklarınızda ben anlıyorum ki e, bu proje e, bir defa piyasanın gerçekleriyle uyuşmuyor. Piyasa gerçeklerinin çok dışında biraz e, üstünkörü hazırlanmış, sektörün görüşleri alınmamış, vatandaşın alım gücü zaten düşünülmemiş. Bu durumda e, nasıl mesela siz müteahhitler olarak bir öneri paketiyle gitmeyi düşünür müsünüz?
Ya biz tabii yani gücümüzün yettiğince, ulaşabildiğimizce bunun bize de sorularak yapılması gerektiğini söylüyoruz. Biz sektör olarak en küçüğünden en büyük firmaya sorduğunuzda benim anlattığıma benzer şeyler size anlatacaktır. Ama bunları anlatacağımız bir platform, işte sizin sayenizde işte biz de buradan sesimizi duyurmak istiyoruz.
O yüzden diyorsunuz konuşuyoruz, evet.
Hem sektör çalışanlarımız, hem sektör emekçilerimiz, hem firmalarımız, hem vatandaşlarımız için bizim fiyatların ulaşabilmesi için gerekli gördüğümüz konulardan biri bu. Bu tabii Çevre Bakanlığı nezdindeki kısmıydı. Kentsel dönüşümlere öncelik tanınması. Bir de bir de bunun mali yönü var. Tamam, konut kredisi sıfır altmış dokuz ama o sıfır altmış dokuzun üzerinde yine K K D F faizi devam ediyor. Mesela sıfır altmış dokuz diye aldığınız faiz K K D F eklediğinizde aslında sıfır seksenler civarında bir kredi kullanıyorsunuz.
Kaynak kullanımı destekleme fonuna olan ödemeyi.
Evet. Yani gerçekte onu da eklediğimizde bu fiyatlara mal oluyor. Bu da bankacılık düzenlemesiyle geçici süreyle kaldırılabilir. Bir de şöyle kredide bir gözümüze güzel gözüken bir durum var. İlk üç yıl işte yüzde elli kırk seviyesindekini devletimiz karşılayacak.
Evet.
Bu güzel bir uygulama.
Tabii.
Ama bu da aslında bizden yüzde beş katkı payı alınıyor. O bizden alınan peşin yüzde beş katkı payıyla üç yıl boyunca o taksitler ucuzlatılıyor. Yani yine sonuçta ben yüzde beş katkı payını başka bir savunma sanayideki işimden alıp getirip koymuyorum. Yine müşteriden alıp veriyorum. Yani bu gerçekleri de görmek lazım.
Tabii. Dolayısıyla onu müşteriye yansıtıyorsunuz zaten, ister istemez.
Yansıtıyorum. Yani ben onu o parayı bir uzaydan getirip vermiyorum.
Yani orada bir havadan gelen bir para yok.
Havadan gelen para yok. Bunun için ne yapabiliriz? Geçmiş dönemlerde faizlerin uygun olduğu dönemlerde şu şekilde krediler vardı, artan ödemeli. Mesela şu an bir üç milyon liralık evin aylık ödemesi otuz beş bin lira tutuyor.
Tamam.
Bu sekiz dokuz bin lirayla başlayıp onuncu yılda yirmi bine gelip finalde elli bin lirayla biten artan ödemeli kredili sistemleri vardı.
Şimdi öyle değil.
Evet, buna izin verilmiyor artan ödemeye. Buna izin verilse enflasyonla mücadele eden ülkelerde en iyi kredi yöntemi budur. Bunda banka da faizi sona aldığı için karından geri kalmıyor. Krediyi kullandırmakta zorlanmıyor. Vatandaş da düşük ödemeyle başlıyor. İlerleyen zamanda geliri maaşı arttığı için o da enflasyona eğiliniyor. Hem banka hem krediyi kullanan için kolay oluyor.
Ya ben böyle üç yıl geçici bir taksit desteğiyle bu yapılacağına daha düşük ödemelerle, artan kredili ödeme sistemiyle ve birçok sınırın kalkarak, yani oturduğun bölge sınırı, ya mesela emeklilerimiz var, ev sahipliği sınırı, birçok sınır gevşetilerek daha başarılı olur.
Konut sahipliği sınırı, evet. O zaman çok üzerinde çalışılmamış, öyle anlıyorum ben. Yani Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'nın yaptığı çalışma bence yetersiz. Yani piyasanın koşullarıyla onların kağıt üzerindeki projeleri çok örtüşmüyor. Hele vatandaşın koşullarıyla hiç örtüşmüyor. Dolayısıyla yeni baştan ele alınması gerekiyor herhalde.
Ben yeni baştan alınacaklarına inanıyorum. Hani bizim de bakanlık nezdinde görüşmelerimiz oluyor. Biz oradaki bürokratlarımızla bunu ilettik. Hatta onlar da söylüyor ki haklısınız diyor. Ben de oğluma kızıma ev almaya kalktığımda, kendime almaya kalktığımda hesabı tutturamıyorum, şartları tutturamıyorum diyorum. O yüzden ben beklenen talep ayın on altısında olacağına inanmıyorum. Olmadığı zaman yani hükümetin de bir duyarlılıkla bunu rahatlatacağını düşünüyorum.
Evet. Teşekkür ederim Mehmet Bey. Vallahi çok iç açıcı şeyler söylediniz. Yani biz mesela konut projesinin böyle çok sağlam, gayet düşünülmüş, hesaplanmış, her şeyi çok iyi ayarlanmış bir proje gibi görüyordum. Şimdi siz anlatıyorsunuz. Ne vatandaş memnun, ne müteahhit memnun, ne devlet bu işten çok fazla kâr edecek gibi gözüküyor. Yani ölü doğmaya yakın böyle prematüre bir şeyle, projeyle karşı karşıyayız. Umarız düzeltirler.
Evet, yani bugün sabah işte yolculuk halindeyken müteahhit arkadaşlarımla görüşme yaptım. Kredinin hazırlığı, başvuruları ile ilgili nasıl yapacağız diye araştırmaya gitmişler. Şimdi ekspertiz sistemi başladı. Ben diyor beş milyon liraya diyor satacağım eve bu kredi için ekspertiz yapılacakmış diyor.
Evet.
Bir tane denemek için yaptırmışlar, beş milyonluk eve sekiz milyon lira ekspertiz yapmış. sekiz milyon lira ekspertiz çıktığı zaman bu müteahhidimiz o fiyat üzerinden yüzde yirmi iki gelir vergisi, kurumlar vergisi, K D V, yüzde dörtte tapu harcı ödeyecekler.
Tabii. Aynen.
Projesinin tamamı o fiyattan gösterildiği zaman o firmayı batışa çıkarır. Ne yapacaksınız diyorum. Biz bu krediyi daire vermeyeceğiz diyorlar.
Evet, peki. Çok teşekkürler, kalkmayın. Evet, çok kısa bir araya gidiyoruz. Reklam arasına, sonra bülteni kapatacağız.